Orospu çocuğu.
Anana sakso çekeyim senin ben yarram.
Var ya,
Ananı bo-
Kes lan.
Neyse ben çıkıyorum Melo.
Küfür etmedim ki.
Ben çıkıyorum Melo Melo Melo.
Nereye çıkıyor?
Birçoğu orospu çocuğu. Orospu çocuğu olmasa bile mesela örnek veriyorum. Herkese merhabalar değerli, kıymetli arkadaşlar, abiler, ablalar. Videoya hoş geldiniz. Ya videonun daha başlığını koymadan böyle bir video çekmeye karar verdim. Konseptimiz, anlatacağım şey, kendi fikirlerimle belirteceğim şey, neden sanal sohbet uygulaması kullanmamalıyız? Bunlara kısa bir şekilde değinip videoyu inşallah kapatacağız. Neden kullanmamalıyız? Lan orospu çocukları, videoya hoş geldiniz. Hepinizin anasını sikeyim lan. Muhtemelen rahatsız oldunuz değil mi? Size söyledim sandınız. Rahatsız olduysanız kullanılacak uygulamalar değil bu tarz uygulamalar. Uygulama ismi vereci-, verebilirim, sıkıntı yok. Yani bu Litmatch, Azar, e, Azar yasaklandı gerçi Türkiye'de. Buna benzer işte weplay, WePlay'den sonra Bigo vardı. Bu tarz uygulamalar anladınız ve geri kalan buna benzer, bunun yandan yemişi tüm uygulamalar. Instagram veya TikTok hariç. Bu tarz uygulamaları ben kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Şimdi sizlere ben birkaç video izletici-, izleteceğim. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz.
Bak.
Baktım baktım yerinde.
Tam onu çevir götüne sok hadi.
Ama niye küfür ediyorsun ki? Ben selamun aleyküm dedim. Allah'ın selamı
Neyse ben çıkıyorum Melo.
Küfür etmedim ki.
Ben çıkıyorum Melo Melo Melo.
Nereye çıkıyor?
Göz ne amına kodum.
Konuşma, ananı sikerim senin kaşmer.
Sus lan orospu çocuğu.
Anana sakso çekeyim senin ben yarram.
Var ya,
Ananı boklu kilo anan.
Kes lan amına kodum.
Oğlum benim benim siktiklerim öyle özeldir ha, ben bu kızı ne yapayım?
Niye küfür ediyorsun ya? Niye küfür ediyorsun?
Ba sen kimin Nilo'ya mı sikiyorsun amına koyayım, ne yapıyorsun?
Yok, Nilo'ya sikmirəm ben.
O Rafadan Tayfa'da e,
Evet, videoları izlediniz. Bu arada biraz ışık ayarı yaptım. Birkaç kere tekrar ediyorum burayı. Az önce izlediniz, konuşmaları duydunuz. Ayrıyeten Burak Güngör'ün bununla ilgili bir videosu da var. Bu tarz bir uygulama üzerinden konuşuyor weplay diye. Onu da izleyebilirsiniz. Kesinlikle bu tarz uygulamalar, sanal sohbet uygulamaları çocukların kullanımına uygun olmayan bu uygulama. Ailelerin kesinlikle kontrol etmeleri gerekiyor. Orada sanal oyunlar vesaire oynanıyor da bambaşka sohbetler dönüyor. Yani sekiz yaşındaki bir çocukla kırk yaşındaki bir adam aynı şeyi oynuyor. Bu kötü bir şey mi? Ya kötü bir şey ya, bu sonuçları var yani, anladınız işte. <coughs> Bir de muhabbet dediğin karşı karşıdır. Ee, Bu tarz sanal alemdeki uygulamaları kullanan yüzde beşlik yüzde onluk kesim harici ya büyük bir çoğu orospu çocuğu. Orospu çocuğu olmasa bile mesela örnek veriyorum. Bu artık uygulama belli zaten. Kitlesi belli, şeyi belli. Ya kişi belli bir küfür yiyor. Ailesine karşı bir hakaret işitiyor.
Amına koyam, ananın avradını sikem, senin bebeğini sikem.
Hakaret işitiyor. Ve bazı şeye gidiyor. Sanıyor ki karşı taraf da öyle bir kişi. Kişiliği bozuk sanıyor. Ona da küfür etmeye başlıyor. Yani birbirleriyle anlaşacak insanlar dahi birbirleriyle küfürleşebiliyorlar. Ya öyle bozuk, boktan uygulama, zaman kaybı. Zaman, şu an kendi fikirlerimi belirtiyorum. Cidden zaman kaybı ya. Ben de baktım bağımlılık yapmaya başlamış ya. Az önce bir uygulamadan ban yedim. Bir uygulama vardı. Bigo, La, Bigo muydu? Ne boksa artık. Bak uygulamanın adını bilmiyorum. Kullanıyorum. Ban yedim. Canlı yayınları böyle geziyordum. Ya bir tane orospu evladıyla karşılaştım. Onun resmini bir yerlere koyarım. Ya bu keltoş orospu evladı bana mesela ban attı. Sesimi çıkartamadım. Ya kendimi biraz kötü hissettim dedim. Sohbet odalarına falan giremiyorum. Yeni bir hesap açmam gerekiyor. Cihaz banı yediysen uygulam işte telefonunu sıfırlaman gerekiyor vesaire vesaire. Uğraştırıcı işler. Konuyu fazla saptırmayalım. Neyse. Ee, yani bu tarz uygulamalar kullanılacaksa ya sevgili bulma için kullanılmasın. Kendi öznel fikrim. Ve ek olarak da sohbet, gırgır, şamata, muhabbet ayda yılda bir, günlük yarım saati bir saati geçmeyecekse kullanılsın. Onun dışında sosyal hayatın varsa, bir çevren varsa, ne bileyim sınava çalışıyorsan veya bir işte çalışıyorsan, farklı bir amacın varsa, bir şeyler üzerinde çalışman gerekiyorsa yemin ediyorum kullanılacak uygulamalar değil. Ben hatta dedim ki ya ben neden bu uygulamayı kullanıyorum ki? Ya şu an ben K P S S'ye hazırlanmam gerekiyor. Belki hazırlanmayacağım. Belki kötü bir puan alacağım. Onu geçtim. Ya dedim bu uygulamanın bana bir faydası yok. Geçmişten beri istediğim, tutku duyduğum bir iş var. YouTube işi. Ona sonradan, yani belki ben YouTube'a birkaç yıl sonra başlamayı düşünüyordum. Böyle ekipmanları falan alıp şansımı denemeyi. Dedim bu tarz uygulamalarda zaman kaybedeceğime, hakaret işiteceğime hem güzel bir video fikri çıksın hem de geleyim YouTube'a video çekeyim dedim. Zamanımı daha verimli bir şekilde değerlendireyim dedim. Boş verin. Ee, ya cidden bak samimi söylüyorum, bu tarz uygulamaları kullanmıyorsanız bu video belki pek izlenmez olmadı gibi de belki YouTube'a da atmam. Attıysam kusura bakmayın. Ya bu tarz eğer olur da video izlenirse farklı bir kişi gelir de video az izlenir muhtemelen. X bir kişi gelip buraya kadar izlerse bu tarz uygulamalardan uzak dursun. Yemin ediyorum samimiyetimle söylüyorum, telefonuna yüklemesin. Şey gibi düşünün.
Ahmet'im, oğlum düşme, tüzüşme. Değil mi?
Şimdi ben sigara içiyorum değil mi? Sigara kullanan bir insanım ben.
Karşı tarafa şey diyorum, başlamadıysan bak sakın başlama, bırakılmıyor, zor, zararları var. Onun gibi düşünün. Ben kullanabilirim belki bu uygulamaları. Eğlencesine, gırgır, şamata veyahut farklı amaçlarla. Fakat bana zaman kaybettiriyor diyor. Sen niye benimle aynı etkiyi göreceksin ki?
Çıkacaksın. Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Bırak beni
Ben sana diyorum zararlı. Beni unut. Şöyle de bir şey var şimdi. Ya sen de kullanıyorsun. Ne millete tavsiye veriyorsun filan. Ya bu da e, sizin şeyinize bırakıyorum. Algınıza bırakıyorum artık bu kısmı. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Ya sevgili bulunma şey yok ya. İhtimal yok ya bu tarz uygulamalarda. Ya bol bol annenize, bacınıza, karınıza, kızınıza, dininize, ırkınıza küfür yersiniz. Ayrıyeten uygulamayı kullanan bazı kimseler, bazı kişiler birçoğu yalancı, kendini böyle üst düzey bir insan olarak görüyor.
Şu an Antalya'da on dokuz tane villam var. on dokuzunu da tüm halkıma bedava yapıyorum.
Özellikle bu kızlar. Mesela ya ben bazı sohbet odalarına giriyordum. İnanır mısınız? Kızın belki durumu benden kötü. Benden daha ters o. Veyahut benimle yarışır. Benimle eşdeğer. Ya diyordu sen inşaatta çalışıyorsun, sen ne anlatıyorsun, sen fakirsin bilmem ne. Köpek gibi havlıyorlardı bazı kızlar.
Allah senin gibi varoşları maalesef takmam. Wow. Yıldız gibi parlarım yok. Ben
Irkçılık biraz fazla. Hatta ben bu tarz insanları gördükten sonra şey dedim ya. Doğduğum dünyanın amına koyayım hani. Cidden batsın bu dünyaya. <laughs> Ya keşke seksenlerde doksanlarda doğsaydık. Bari şu arkada güzel adam var. Ferdi Baba'nın kasetlerini filan alıp o şekilde büyüseydik. Ha, denk geldiğim çağı sikeyim dedim. Ha, bu kadar alçaklık, bu kadar karaktersizlik olamaz ya. Ya biz de artık ya <coughs> bizi de artık bozdular. Mesela ben normalde küfür etmeyeceğim bir insan var. Samimi söylüyorum, o insanlara karşı küfür ettim. Mesela biraz da olsa içime oturdu. Ben niye o kişiye karşı hakarette bulundum? Neden küfür ettim? Çünkü artık uygulamadaki herkes küfür edince karşı tarafın da küfür edeceğini veya bozuk karakterde birisi olduğunu düşündüm. Adama yağdırmaya başladım. Meğer adam iyi niyetli, temiz kalpli bir insanmış. Yerin dibine girdim. Utandım yani. İnsanlık var çünkü bizlerde. Bu uygulamayı kullanan birçoğunda yüzde sekseninde yüzde doksanında yoktur. Ayrıyeten oyun falan oynanıyormuş. Ya oyunu açın, bilgisayarınıza indirin. Zula, <laughs> P U B G, G T A ne boksa oradan oynayın. Siktir edin bu tarz tanışma uygulamalarını. Ve bazı canlı yayınlara girdim. Artı on sekiz. Kadınlar para kazanmaya çalışıyor. Üstü kapalı anlattım. Umarım anlarsınız.
Bu yani bunlardan ötürü zamanınız gitmesin. Kendinizi kötü hissetmeyin. Bakın, linç kültürü var. Çok büyük bir linç kültürü var. Kendinizi kötü hissedersiniz. Ne bileyim bak ben şu an uykusuzum mesela, bak gözümün biri şiş biri şey duruyor. Uygulamaya girdim, bir de kilo da almışız neyse. Bir kişi çıkar benimle dalga geçer bir kız. Allah belanı versin sendeki de tip mi filan der. Orada da hasbelkader benden daha yakışıklı veya durumu daha iyi olan birisi vardır. Ee, onunla konuşur, onu övmeye başlar. Ben kendimi bir yetersiz hissederim. Kendimi kötü hissederim. Ya ne gerek var abiciğim? Üstünlük takva iledir. Boş verin. Ya fazla takmayın. Birçoğu yalancı zaten. Mesela ben sizi şu an videoda her şekilde kandırabilirim. Atıyorum ben öğrenciyim. Tıp öğrencisiyim de derim. Tıp okuyorum. Hukuk okuyorum da derim. Hukuk öğrencisiyim. Veyahut ne bileyim daha farklı hemşirelik öğrencisiyim. Yalan çok dönüyor bu tarz uygulamalarda. Aklınızın, ya aklınız almaz ya. Ben bir kişiyle konuştum. Dedi ben uzman çavuşum. Biraz sonra baktım bayan kuaförü çıktı. Neyse. <laughs> Ya böyle yani uygulama. Ben de çok yalan attım. Bakalım acaba yutturabileceğim, yutturabilecek miyim diye. Bir sohbet odasına girdim, bir sohbete. Dedim ben Hindistanlıyım. İnandılar. <laughs> Samimi söylüyorum, inandılar. Keşke e, maytap geçseydim. Öyle değil ama. Bu <coughs> şu an düşünüyorum eklemek istediğim bir şey var mı? Kaçırdığım bir şey var mı? Şimdilik bu kadar olsun. Uzun tutmaya gerek yoktur. Uygulamayı kullanacaksanız şimdi bu konuda tavsiye vereceğim. Beni dinlemeyeceksiniz muhtemelen veya bilmiyorum. Umarım dinlersiniz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle
Başlamadıysanız kesinlikle yüklemeyin. Uzak durun. Sevgili bulursunuz, dışarıda arayın. Orada bulacağınız kız emin olun bozuk olur. Büyük bir ihtimalle ya, büyük bir ihtimalle. Şimdi kullanacaksanız yarım saati bir saati kesinlikle geçmeyin. İkincisi küfür yemeye, hakaret yemeye, işitmeye hazırlıklı olun. Bunlara karşı duyarsızlaşın. Üçüncü olarak her an ban yiyebilirsiniz. Bak yine ban yedim, aklıma geldi orospu çocuğu. Bir kişiyle konuşuyordum, sohbet sarmıştı. İşte bir de böyle bir sıkıntısı var. Ya bir kişi vardı orada, anlaştık. Gayet iyi anlaşıyoruz, konuşuyoruz. Espri, gırgır, şamata. Orospu evladının birisi bir şekilde ban attı. Adam sistemi çözmüş, yıllardır kullanıyor, işi gücü yokmuş gibi. Ya yanımda olsa o keltoş kafasıyla darbuka çalardım orospu evladının. Canımı çok sıktı çünkü yani şöyle anlatayım. Ya sohbet ediyorsun, gayet güzel, iyi. Anlaştın ya, bir orospu çocuğu geliyor sistemi biraz bilen, sistemden anlayan. Ban attırıyor, ban yiyorsun, uygulamayla bağın kesiliyor. Geçmiş olsun. Yeni bir hesap açacaksın, telefonunu sıfırlayacaksın veyahut hiç giremeyeceksin. E, konuştuğun kişiyi kaybedeceksin. Ya bu tarz problemleri var. Bu konuda biraz dikkat edin. Yani dikkatli olun.
Ee, onun dışında benim uyku saatimi bozdu bu tarz uygulamalar. Ona çok dikkat edin. Gece saatlerinde girmemeye çalışın. Veya girdiniz diyelim. Saat dokuzda girdiniz. Saat onda mutlaka çıkın, daha girmeyin. onda girerseniz on bir on ikiye kadar devam eder. Birkaç kafa dengi adam bulursunuz. Kafa dengi arkadaş bulursunuz. Sohbet ilerledikçe ilerler gider yani. Bunu belirteyim. Bunun dışında da benim belirtmek istediğim bir şey yoktur. Ayrıca sevgili mevgili yapmaya çalışmayın bu tarz uygulamalarda. Birçoğunuzun yaşı genç. Ben izleyen kişiler olsun, bu tarz uygulamaları kullanan kişiler olsun.
Bir de beni dinle.
Kullanan kişiler olsun. Abiler, abilerim diyorum, ablalarım diyorum ve kardeşlerim diyorum. Daha çoğunluğu kardeşlerim. Ya sen kendini kurtarmamışsın, atanamamışsın, işin yok, gücün yok. Benim de öyle. Gerek yok hani üç beş gün sonra ayrılacaksın, tanımıyorsun, etmiyorsun. Ya sesini duyduğun bir kişiye de aşık olmazsın. Bu kadar da abaz olmayın. Al kudurdunuz mu, kendinize gelin. Sikerim belanızı. O kadar değil. Yeter. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ya ben yine belirtmeyecektim de videoyu izledikten sonra fark ettim, montajlarken belirteyim. Kullanacaksanız da sonradan ekliyorum burayı. İsim, soy isim vesaire vermeyin. Kişisel bilgilerinizi vermeyin. Panel denilen bir şey var. on beş on altı yaşındaki çocuklar, <laughs> on üç yaşındaki veletler dahi kullanıyor. Sizin kişisel bilgilerinizi isminizden, soy isminizden veya yaşadığınız yerden ulaşabilirler. Bu tarz kişisel bilgilerinizi saklamanız sizler için iyi olur. Siz bilirsiniz. Kişisel bilgileriniz nelerdir? T C kimlik numaranız, telefon numaranız ve daha birçok şeyiniz, hastane <laughs> kayıtlarınız dahi ve sadece sizinkini bulmaz, bulmakla da kalmazlar. Sizin tüm yedi sülalenizin neyi var, neyi yok, T C'si, ismi, soy ismi, telefon numarası, cartı, curtu her şeyi bulurlar. Ekstradan bir tavsiye ya. Ekledim, eklemeyecektim de ekleyeyim dedim. Ne olur ne olmaz. Ee, ilk videolardan biri oldu. Birkaç video atıyoruz, izlenmiyor. Uğraşasım da gelmiyor. Dediğim gibi ben normalde birkaç yıl sonra cidden bu videoları, bu fikirleri, aynı fikirler, bunları böyle belgesel şeklinde işte editlerle, montajlarla daha iyi bir şekilde yapacaktım. Fakat dedim boş duruyorum. Arada bir böyle videolar çekeyim. Ne olur ne olmaz. Bu yani, e, bunun dışında video izlenir mi izlenmez mi bilmiyorum. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişizdir. Biraz sohbet muhabbet tadında oldu. İyi oldu. Yani Türkiye'de de yapılmamış bir videoydu. Bu tarz uygulamaları kullanan milyonlarca insan var ama bu tarz bir video araştırdım, baktım, görmedim. İlkini de biz atmış olalım. Kendinize iyi bakın. Bu uygulamaları kullanacaksan da değerli kardeşim, bak kullandığım her gün ölmüş dedemin kemiklerine kadar küfür geldi. Kafaya takmayın. Biz de küfür yiyoruz. En azından biraz bir iç rahatlaması, biraz bir şey verelim size. Allah'a emanet olun. Ee, eğer izlediyseniz, video izlenirse de abone olmayı vesaire unutmayın. Haydi görüşürüz.